Sevgili Finans ve Borsa kanalı takipçileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle teknik analiz eğitim serisinin bir başka videosunda Alligator indikatörüyle birlikteyiz. Şimdi kapatayım, nasıl atacağımızı da göstererek başlayacağım. Burada hem Alligator indikatörünü tanıtacağım hem de bu indikatörlerin biraz kolaylaştırılmış bir şekli çıkmış. Bunu tanıtacağım. Bu nasıl oluyor, nasıl yapılıyor? Ee, çok basit. Biz de kendimiz de bir indikatör yazabiliriz. Bu şekilde kolaylaştırılmış bir indikatör. Yani bu alligator indikatörü üzerinden kolaylaştırılmış şekilde dizayn edilmiş bir indikatör de göstereceğim. Biz de şöyle bir indikatör yazabiliriz örneğin. R S I otuz seviyesinde olsun, hareketli ortalamanın altında olsun, ne bileyim Bollinger Bandının dışına taşmış olan, e, kısma geldiğinde alım sinyali verecek bir indikatör yaz diye bir indikatör çıkartabiliriz. Yani bunlar olabilir şeyler, onu açıklamak istedim. Alligator indikatörünü duymamış olabilirsiniz. Bill Williams'ın çıkarttığı bir indikatör. Çok biliyorsunuz ben tarihine, çıkış noktalarına girmeyi sevmiyorum. Daha fazla konunun içeriğini anlatmak istiyorum. İndikatörün çıkma amaçlarından biri yatay piyasalardan uzak tutmak, yatayda işleme sokmamak ki yatayda o kısa vadeli kayıpları yaşamayalım. Trendin başladığı noktayı bize belirtip o büyük trendde parayı kazandırıp sonra yatayda tekrar beklememizi, sonra tekrar bir, e, trend oluştuğu zaman o trende girip yine paramızı kazanıp yatay piyasada beklememiz mantığı üzerine yatar. Yatay piyasada bekleriz, trendin olduğu noktada alıp trend sonuna kadar paramızı kazanırız gibi çalışan bir indikatördür. Çıkış mantığı içerisinde hem hareketli ortalamalar vardır hem Fibonacci vardır. Bu arada Fibonacci demişken Fibonacci ile ilgili çok daha uzun ve kapsamlı bir video gelecek. Onu şimdi hazırlıyorum. İndikatörler bitmeden tabii ki Fibonacci'yi de inceleyeceğiz. İndikatörümüzün amacı Alligator'ın trendleri mutlaka değerlendirmeyi söyler. Şimdi gelin bakalım nasıl kullanıldığını bir inceleyelim, analiz edelim. Göstergelere tıklayıp Alligator yazdığınız zaman Williams Gator olarak çıkar gömülüler. Halka açık kitaplıkta da Alligator Free olarak iki tane çıkıyor. Şimdi ben ikisini de atacağım. Öncelikle Alligator'ın, e, kendi gömülüsünde olanı kullanarak ilerleyeceğiz. Şimdi burada şöyle bir şey var. Dediğimiz gibi yatay piyasalarda bizi işleme sokmuyor. Mesela şu tip yatay piyasada bize bir işlem girdisi vermiyor. Biraz daha net yatay olan bir piyasa görmeye çalışacağım. Evet, şurası gibi. Şurayı ele alalım. Gördüğünüz gibi birbirine girmiş, sürekli birbirine girmiş bir sinyal dalgası görüyoruz. Bu da bize diyor ki şu anda bir yatay piyasa var. Gördüğümüz gibi yatay bir piyasa var. Burada işleme girme, trendleri bekle diyor. Ardından bakın şurada bir aşağı yönlü trend oluşuyor. Aşağı yönlü bize yüzde doksanlık, yüzde yüzlük nerelerden geliyor? yedi yedi buçuk liralardan on beş liralar arasında bir, yani yüzde yüz kar ettirecek bir trendi bize çok açık ve net bir şekilde söylüyor. Amacını söyledik. Şimdi gelin kullanımına geçelim. Kullanımının birkaç farklı metodu var. Birinci metodu hareketli ortalama görevi gördüğü için fiyatlar, bakın çok net anlatalım. Fiyatlar grafiğin üzerinde ise, bakın şurada olduğu gibi fiyatlar grafiğin üzerinde ise bize diyor ki yükselme devam edecek ve yükselme kanalındayız. Eğer ki nerede bulalım onu? Evet, şurada olduğu gibi bakın tekrardan fiyatlar Grafiğin üstündeydi. Sonra grafiğin altına iniyor fiyatlar gördüğünüz gibi. İşte bu seviyelerde bu sefer artık fiyatların düşeceğini, olumsuz bir seyir olduğunu bizlere söylüyor. Demek ki ilk öncelikle ne yapıyoruz? Bakıyoruz fiyat grafiği bizim indikatörümüzdeki grafiğin çizgilerin altında mı üstünde mi? Bakın şu noktada tam üzerine çıkmaya başlamış. Burası bizim için bir alım noktası oluyor ve yüzde yirmi üç, yüzde yirmi dört kazanmış oluyoruz. Şu noktada olduğu gibi fiyat grafiği çizgilerin altına iniyor. İndiği anda satış yapıyoruz. Bu satıştan da bizim yine kazandığımız yüzde yirmi dört olmuş oluyor. Birinci kullanım aşaması budur. İkinci kullanım aşaması şu şekilde karmaşıklığın olduğu noktalarda, bakın şu şekilde karmaşıklığın olduğu noktalarda timsah, bu indikatör timsah diye de adlandırılıyor. Birçok farklı şey var ama hepsini anlatıp kafanızı karıştırmak istemiyorum. Timsah olarak adlandırılıyor. Sonuçta bu bir işe yaramıyor. İsmini ne olarak adlandırıldı. Timsah bu noktalarda uykuda veya ben suyun altında diyorum. Timsah suyun altına çekildi. Aşağı mı gideceğini yoksa yukarı mı patlama yapacağını suyun altında karar veriyor. Bu noktalarda ne yapacağız? Yatayda işlemden uzak duracağız bu indikatörle ve diğer indikatörlerle test ederek, destek dirençlerini belirleyerek ne tarafa hareket edeceğini görüp hareketi bakın gördükten sonra işleme gireceğiz. İşleme giriş yaptıktan sonra da bence trendin tam olarak bitmesini, yani trendin bitti sinyalini beklemeden iyi bir kar aldığımız zaman çıkmaya çıkabiliriz. Yani çıkma şansımız var. Bu konuda bir kısıtlamamız yok. Örneğin fiyat hareketleri şu noktada yukarı yönlü çıkmış. Çizgiler birbirine yakındı ve açılmışlar. Burayı da anlatacağım şimdi. Ve yukarı yönlü bir hareket gelmiş. Ben şu noktada artık çıkış yapabilirim veya şu noktada veya bu noktada da yapabilirim. İlla ki fiyatların grafiği aşağı yönlü kesip şu noktaya kadar düşmesini beklemeyelim. Hem daha karımız azalıyor hem daha uzun süre kaybetmiş oluyoruz. Yani biz başladık şu noktadan alışımızı yaptık. E yüzde yirmi olmuş. Burada çıkabiliriz artık. Önceki desteğine bakarız. Mesela şurada bir desteği var. Biz burada çıkabiliriz artık. Bu yüzden illaki grafiğin al dediği yerde alıp sat dediği yerde satmamıza gerek yok. Yani grafik al dedi, karını verdi. Orada çıkabiliriz. Şimdi gelelim diğer kullanış şekline. Ne demiştik? Birbirine girdiği yerlerde kararsızlık var. İşte şuraya çok yakınlaşacağım şimdi. Şu şekilde kararsızlık bitip artık birbirlerinden açılmaya başladıkları şu noktada yeşil ayrı açılıyor, pembe ayrı açılıyor, mavi ayrı açılıyor. Bu noktalarda ne yapıyoruz? Timsah kararını verdi diyoruz. Timsah şurada uyuyordu ve denizin altındaydı, su altındaydı. Kararı yukarı yönlü çıkış diyoruz ve burada kararını verdi. Artık alma noktasındayız diyoruz. Şöyle biraz oranlarını kalınlaştırdım. Bu arada abone olmayan, eğer kanalımıza hala abone olmayıp beğeni atmış olan varsa lütfen videoyu beş saniyeliğine durdursun. Abone olup gelsin, videoya devam edelim. Çünkü çok önemli bir yer anlatacağım. Aynı şekilde düşüşlerde de bakın şurada birbirine giren bir düşüş görüyoruz. Yakınlaştık. Şurada bir düş birbirine giriyor, birbirine giriyor, birbirine giriyor, birbirine giriyor. Ne yapacağını karar veremiyor. Yatayda suyun altındayken biz de onunla birlikte bekliyoruz. Şu noktada diyor ki yeşil aşağı, Pembe aşağı, mavi aşağı yönlü hızlı bir düşüş bize söylüyorlar. Bu nokta işte ters işlem için açılması gereken nokta ve bize verdiği fiyat yüzde yüz veriyor. Bakın nereden? yedi lira, yedi buçuk liralar, yani on beş liralar seviyesinden yedi buçuk liralara iniyor. yüzde yüz bir kar elde etmiş oluyorduk. Tam bu noktada geliyor. Yavaş yavaş yükselmeye başlıyor. Bakın fiyat grafiğinin yavaş yavaş üzerine çıkıyor. Çıktığı noktalar oluyor ve şu noktada tam fiyatın üzerine çıkıyor. Karar da verilmeye başlıyor. Artık bu noktadan alıp şu yukarı noktaya kadar yüzde otuz beşlik bir kar kazanmış oluyoruz. Şimdi baştan söylüyorum. Fiyat grafiklerinin bizim indikatörümüzün grafiğinin üzerine çıkması al, altına çıkması sat. Yani üzerine çıkması yükseleceği, altına inmesi düşeceği yönündedir. Bu bir. İkincisi kararsızlığın bittiği ve üç tane çizginin de birbirinden bağımsız açıldığı, aşağı veya yukarı hareket ettiği noktalar ikinci alım satım sinyalimiz. Eğer üçü birbirinden ayrı açılıyorlarsa ve aşağı yönlülerse satım, eğer üçü birbirinden farklı açılıyorlarsa ve yukarı yönlülerse alım sinyali oluyor. Bir diğer sinyalimiz ise destek ve direnç olarak kullanılabiliyor. Örneğin ne demek istiyorum? Bir örneğini bulup geliyorum. Bakın mesela şu noktayı iyi inceleyelim. Şu grafiği. Fiyatların yukarı yönlü hareket edeceğinin bir sinyali nereden alıyoruz? Birinci sinyalimiz. Bakın üç tane sinyal alacağız. Birinci sinyalimiz. Fiyat grafiği bizim indikatör grafiğimizin altındaydı. Üstüne doğru çıkmaya başlıyor ve üstüne geçti. Bu birinci sinyalimiz. İkinci sinyalimiz üç tane çizgimizin ağzı açıldı ve birbirinden bağımsızlar, artık kararsızlıkları gitti ve yukarı yönlü olmayı gösterdiler. Bu iki sinyalimizden yukarı yönlü olacağı sinyalini aldık ve buradan alıma başladık. Yukarı yönlü çıktık. Peki şu noktada ne yapıyoruz? Hemen satmak zorunda değiliz bu noktada. Çünkü aslında bu üç çizgi de destek direnç noktası oluyor. Hareketli ortalama olduğu için destek direnç noktasındalar. Eğer bu grafik yeşil yeşil çizgiyi aşağı yönlü keserse bizim burada bakmamız gereken şey pembede bir destek oluşturabileceğimdir. Eğer pembede destek oluşturup yukarı yönlü devam ederse bakın yukarı yönlü devam ediyor. Tekrar pembede bir destek oluşturuyor. Tekrar yukarı yönlü devam ediyor. Tekrar pembede bir destek oluşturuyor. Tekrar yukarı yönlü devam ediyor. Tekrar pembede bir destek oluşturup tekrar yukarı yönlü devam ediyor. Bu noktada istersek pembede destek direnç arasında satışlar yapabiliriz. İstersek pembe desteği kırmadığı için e, çıkış sağlamayız ve o sayede de yüzde on yedi bir kar elde ederiz. Yoksa biz bu pembe direnci çarp, desteğe çarptığında çıkış yapacaktık ve yüzde on yediyi kaçıracaktık. Yani dediğim gibi üç tane kullanımı. Fiyat grafiğini yukarı yönlü kesmesi, tekrar tekrar söylüyorum aklınıza girsin diye. Fiyat grafiğini yukarı yönlü kesmesi bir. üç çizginin birbirinden ayrılması ve yukarı yönlü doğru çıkması iki. Her bir çizgiyi destek direnç olarak kullanacakları ve eğer zarardaysak mutlaka destekten dönüp de sinyallerini beklememiz gerekiyor. Bu da üçüncü sinyalimiz oluyor. Örneğin tekrar görüyoruz. Bakın fiyat grafikleri Türk Hava Yolları için yavaş yavaş ilk çizgiyi geçiyor, ikinci çizgiyi geçiyor. Burada bakın uçlar nasıl da yukarı yönlü dönmüş, görüyor musunuz? Burada büyük ihtimalle ilerleyen zamanlarda bir yukarı yönlü kesiş sinyali verilebilir. Fiyat grafikleri Bizim indikatörümüzün grafiğinin üstüne doğru geçmeye başlıyor. Dalgaların yönü yukarı doğru gider ve açılırlarsa birbirlerinden ne yapacağız? Bakın burada gördüğümüz gibi yukarı sinyalde ne oluyor? Mavi aşağıda kalıyor, pembe ortada, yeşil en üstte. Düşüşlerde de tam tersi. Yeşil en altta, mavi en üstte, pembe ortada. Bunu da dikkat etmemiz gerekiyor. Bakın yine yeşil en üstte, pembe ortada ve mavi en altta yer alıyor. Şimdi peki nereye gidiyoruz? Bakın yeşil ne kadar daha sivri ve hızlı. Yakınlaşalım. Yeşil ne kadar sivri ve hızlı, neden? En üste geçmesi lazım. Pembenin biraz daha az ortada durması, mavinin de en altta durması lazım. Çünkü yükselişlerde bu oluyor gördüğümüz gibi. Burada dördüncü ve son sinyalimiz olmuş oluyor. Yeşilin üste geçmesi için hızlandığını, pembenin orta seyirde kaldığını ve mavinin de en alt seyirde kaldığını görüyoruz. Çünkü neden yeşil en alttaydı? Düşüşlerde yeşil en alta geçiyor, pembe ortaya ve mavi de en yukarıya geçiyor. Şimdi tam tersi bir oluşum oluşturulup yükseliş sinyali vermeleri muhtemeldir Türk Hava Yolları hissesi için. Şimdi gelelim ikinci ve artık bitireceğimiz işlemimize. En sonunda tekrar bir toparlama yapacağım. Bu indikatörü gizliyorum. Bu indikatör üzerinden oluşturulmuş farklı bir indikatörümüz var. Buna geçtik. Bu indikatörümüz de yine Alligator'ın üzerinden başka bir rasyolar atılarak hesaplanıyor. Detaylarına inmeden kullanımını göstereceğim. Çok basit bir şekilde zaten yeşil olan yerlerde al, kırmızı olan yerlerde sat sinyali veriyor. Bunun ilerleyen videolarında girdileriyle oynayıp daha sağlam sinyaller vermesini de sağlayacağız. Fakat bakın neredeyse hiç zarar oluşturtmayan bir indikatörle karşı karşıyayız. Bakın şu noktada bize bir al veriyor. Tersine düşeceğini söyleyip sat veriyor. Bu noktada tekrar al veriyor. Al verdiği noktadan yüzde yirmi iki kazanma şansına sahipsiniz. Şu noktada bize sat veriyor. Sat verdiği yerden yüzde yirmi ters işlemde kazanma imkanına sahipsiniz. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on duralım. Herhangi bir yerde durduk. Burada inceleyelim. Bakalım olayı nedir? İlk yeşili gördüm. Alım yapıyorum. yüzde altı kazanıyorum. Satım yapıyorum. Yine kazanıyorum. Burada al noktasındayım. Alım yaptım. Yine kazanıyorum. Sat noktasında yine kazanıyorum. Bu biraz da günlük işlemde çok hızlı işlem yapmak isteyenler için mantıklı olabilir ama e, zamanınız varsa. Zamanınız yoksa eğer bakın büyük sinyallerde veriyor. Bakın alım sinyalini verdi. yüzde yirmi beş kazandı. Peki bunu nereden ayırt edeceğim? Yani şu sinyal veya şu sinyal büyük bir alım sinyali miydi yoksa bu mu büyük bir alım sinyali diye. Burada yapmamız gereken şey mutlaka ve mutlaka diğer indikatörlerle teyit etmektir. Eğer kısa vadede sadece bu indikatörü kullanacağım diyorsanız gayet de kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi çok iyi çalışan bir indikatör. Mesela buraya geldim. Alım veriyor, yukarı yönlü kazanç. Satım satım verdi, yukarı yönlü ka- kazanç. Burada bir alım veriyor, yukarı yönlü yine kazancım var. Alım verdi, yukarı yönlü yine kazancım var. Alım verdi, yukarı yönlü yine kazancım var. Bu noktada alım veriyor. Tekrar bakalım. Yine yüzde yirmilik bir kar sağlamama yardımcı oluyor Alligator'ın bu indikatörü de. Bu yüzden e, uzun vadeler için de ne yapabilirsiniz? Buradan haftalığa geçebiliriz. Haftalıkta, haftalıktaki kar marjları biraz daha yüksek oluyor. Örneğin şu noktadan baktığınız zaman haftalık bazda bir yüzde altmışlık karı bize sunuyor. Aynı şekilde buradan baktığımız zaman mesela şu yüzde on sunuyor bize. Aynı şekilde buradan baktığımız zaman yüzde altı sunuyor. Buradan baktığımız zaman yine bir yüzde beş altılık sunuyor. Ve tabi bunlar biraz da haftalık olduğu için her bir çubuk daha uzun süre, yani her zaman bakmamanız gereken şeyler. Yani, e, gördüğünüz gibi kayıp sunmuyor. Şu noktada alımı verdiği zaman burada hemen satıma geçiriyor. Burada bir alım veriyor, zaten yüzde yüze yakın bir kar sağlıyor. Aynı şekilde burada alım veriyor, çok yüksek kar marjları sağlıyor. Haftalık bazda bakalım son grafiği ne durumda? Şu noktada bize bir alım sinyali gelmiş. En son sinyalimiz sat sinyali bu arada. Al sinyali geldikten sonra yüzde yedilik bir kazanç sağlamışız. Sonunda bir sat sinyali gelmiş ve şu anda yüzde on beşlik, yüzde on altılık bir kardan kurtulmuşuz gibi duruyor. Zarardan özür diliyorum, kurtulmuşuz. Alligator'ın iki tane indikatörü vardır. Bu iki indikatörü Alligator Free ve Williams Gator olarak seçip atabilirsiniz. Ve bu şekilde kullanımı sağlayabilirsiniz. Tabii ki mutlaka bunları birkaç indikatörle daha teyit etmemiz gerekiyor. Birkaç indikatörle daha kullanmamız gerekiyor. Karımızı belli bir yerde realize edip artık kardan çıkmamız gerekiyor. Yani bu dipte alıp da bu tepede satmak herkese nasip olmayabilir. Şu krizde korkup satabilirsiniz. Bu da normaldir. Veya şurada satabilirsiniz. Bir yerde mutlaka satıp karınızı realize etmeniz gerekiyor. Teknik analiz eğitim serisi son hızıyla çok fazla bilmediğiniz daha özel indikatörlerle devam edecek. Lütfen kanala abone olmayan herkesin abone olmasını ve beğeni atmasını sizden rica ediyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.